Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün itibarıyla kanalımızda yeni bir video serisine başlıyoruz. Blockchain, kripto paralar ve Web üç nokta sıfır konuları ile ilgili bildiğiniz üzere çeşitli altcoin'ler özelinde belli başlı sektörel gruplanmalar oluyor. Bu video serisinde her bir videoda bir sektör seçeceğiz ve öncelikle bu sektörün tam olarak neyi temsil ettiğini, blockchain teknolojisiyle nasıl birleştiğini, nasıl bir ekonomik model oluşturulduğunu, sektördeki bazı popüler girişimleri ve ortaya atılan fikirleri detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Ayrıca sektörle ilgili bizim nasıl bir gelecek öngörümüz var, bunu da sizlerle paylaşacağız. Bugün ilk olarak Metaverse sektörüyle başlayacağız ve sizlerden yoğun ilgi ve beğeni gelmesi durumunda başka sektörlerle de gelecek videolarda devam edeceğiz. Konuşulacak bayağı bir şey var. Dolayısıyla vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Arkadaşlar şimdi öncelikle Metaverse derken tam olarak ne kastediliyor? Bunu anlayarak başlayalım. Çünkü gördüğüm kadarıyla sektördeki her girişimin kafasındaki Metaverse anlayışı birbirinden biraz farklı. En genel tanımlama ile konuya yaklaşacak olursak gerçek dünya ve sanal dünyanın birbirleri içine çok akıcı bir şekilde, hatta neredeyse sanal ve gerçeği birbirinden ayırmakta zorlanacağımız seviyelerde geçebildiği, her katılımcının kendine özgü bir dijital kimliği olduğu ve kullanıcılar arasında etkileşimin en üst seviyede olduğu çok geniş bir network dediğimiz zaman Metaverse dediğimiz kavramın genel bir portresi çizilmiş oluyor. Biz kripto para ve blockchain tutkunları için bu tanım ne yazık ki yüzde doksan dokuz oranında bir çeşit oyun evrenine indirgenmiş durumda. Çünkü biraz sektör araştırması yaptığınızda siz de göreceksiniz ki Metaverse kategorisi altında listelenen altcoin projelerinin ezici çoğunluğu bir oyun evreni yaratmaya çalışıyor. Ben her zaman söylemişimdir. Oyun ve eğlence sektörleri her türlü yeni teknolojik gelişmenin en ön saflarındaki temsilcileri olurlar. Bunda bir gariplik yok. Ama kendimizi neden tek bir uygulama olan oyun ile sınırlandıralım ki? Bakın bir örnek verelim. Alışveriş. Günümüzde alışveriş dediğimizde akla iki farklı şey geliyor değil mi? Birisi gerçek anlamda alışveriş merkezlerine, mağazalara falan gidip fiziki bir alışveriş. Diğeri de belli başlı online platformlar üzerinden yapılan tamamıyla sanal alemde gerçekleşen online alışveriş. Peki acaba bu iki farklı deneyim Metaverse kapsamında birbirleriyle ilişkilendirilirse nasıl bir ortam oluşur? Online alışveriş yaparken bilgisayarınızda listelenen ürünler üç boyutlu raflarda reyon reyon listelense ve mouse'unuzla scroll yaparak ürünleri taramak yerine reyonda yürüyerek ilerlesek. Bu ürünü şu anda dört kullanıcı inceliyor şeklindeki yazıları görmüşsünüzdür. Peki acaba Metaverse üzerindeki bu reyonda gerçekten dört kişi olduğunu gözümüzle görsek ve belki de birbirimizle konuşabilsek, ürünle ilgili kafamızdaki ufak tefek soruları direkt orada dijital kimliğiyle bulunan satıcıya sorup cevabını hemen alabilsek. İşte bu ürün size basit bir Metaverse girişimi. Böylelikle belki de online alışverişin avantajları ile fiziksel alışverişin avantajlarını birleştiren son derece keyifli bir kullanıcı deneyimi oluşturulabilir. Başka bir örnek verelim. Acaba Metaverse üzerinde bir okul yaratılabilir mi?
Doğal olarak diyebilirsiniz ki bir sürü online eğitim veya kurs veren platform zaten var. Online eğitimlere katılıp Zoom üzerinden etkileşimli bir öğrenme deneyimi zaten var. Doğru ama kabul edersiniz ki gerçek bir sınıf deneyimi yok. Metaverse kapsamında amfi tarzı derslikler olsa, sanal olarak dersi alan başka birinin yanına oturuyormuş hissi verilse nasıl olur? Örneğin derse geç kalanlar arka sıralarda yer bulabilse ve eğitim ekranını daha küçük görse güzel olmaz mı? Örneğin on beş dakikalık ders aralarında bir kat aşağıdaki kantine inebilsek ve dersi alan diğer öğrencilerle vakit geçirebilsek. Belki biraz uçuk bir öngörü olacak ama evimizdeki tuvaleti kullanırken sanki okulun tuvaletindeymişiz gibi bir çevresel görüntü olsa çok ilginç olmaz mıydı? Böylece online eğitim alabilmenin artıları ile fiziki olarak bir okula veya bir kursa gitmenin verdiği insan etkileşiminin artıları birleşmiş olur ve ortaya büyük ihtimalle son derece keyifli bir öğrenme deneyimi çıkardı. Aslında başlangıç için hiç böyle uçuk fikirlere de gerek yok. Arkadaşımızla buluşup basit bir kahve içme deneyimi bile son derece güzel bir şekilde Metaverse evrenine taşınabilir. Örneğin evde kahvemizi kendimiz yapsak ve arkadaşımızla sözleştiğimiz saatte sanal bir gerçeklik ortamında buluşsak. Çevre olarak ister binlerce metre yüksek bir dağda kurulmuş bir çadır, ister tropik bir bölgede sahildeki bir şezlong, ister işlek bir meydan üzerinde bir masa seçsek. İşte buyurun size basit bir Metaverse evreni. Bakın gördüğünüz gibi örnekler tamamıyla bizim hayal gücümüzle sınırlı. Burada asıl olay gerçek dünyayla sanal dünyayı çok uyumlu ve akışkan bir şekilde bir araya getirebilmek ve kullanıcı etkileşimini realistik bir şekilde hayata geçirebilmek. Peki şimdi asıl soruyu soruyorum. Tüm bu anlattıklarımız blockchain ve kripto paraların teknolojik faydaları ile nasıl bir araya getirilebilir? Buna ek olarak sürdürülebilir bir ekonomik model nasıl inşa edilebilir? Aslında bu konuyu iyi anlarsak iyi bir Metaverse veya Web üç nokta sıfır projesini tamamıyla kendimiz değerlendirebilecek seviyeye ulaşmış oluruz. Metaverse'deki okul örneğimizi düşünelim. Öğrenciler belli bir kayıt ücretiyle sınırlı sayıda kontenjana sahip bu eğitime katılabilir ve ödemeleri projenin kendi coin'i ile yapabilirler. Bu para doğrudan eğitimi veren kişinin kripto para cüzdanına aktarılabilir ve bu eğitim imkanını sunan Metaverse projesine yüzde üç, yüzde beş gibi bir aracılık komisyonu aktarılabilir. Eğitimi başarıyla bitiren katılımcılara blockchain üzerinde kayıtlı bir eğitim sertifikası verilebilir ve bunu bir N F T olarak mintleyebilmeleri sağlanabilir. Hatta okulun kantininde belki tüm eğitimlerin dijital olarak basılmış ders notları satılabilir. Bunlar da aynı şekilde blockchain üzerindeki tokenlar olarak basılıp trade de edilebilir. Veya son örneğimizdeki ambiyanslar sınırlı sayıda üretilip bir N F T gibi insanlar arasında takas edilebilir. Örneğin tropik bir bölgedeki şezlongları bir N F T gibi takas edebilir ve yalnızca sizin davet edebileceğiniz arkadaşlarınız o ortama erişim sağlayabilir. Özetle benim şahsi görüşüm, Metaverse ve blockchain kavramları özellikle yaratıcı bir proje kapsamında mükemmel bir uyum içinde çalışabilirler. Büyük ihtimal önlerindeki en büyük engel bu V R gözlük ve giyilebilir teknoloji dediğimiz sanal gerçeklik ekipmanlarının henüz ucuz ve yaygın bir durumda olmaması gibi gözüküyor.
Şimdi de Metaverse kategorisi altında listelenen mevcut altcoin projeleriyle ilgili analizler yapalım ve mevcut görünüme bir göz atalım. Render projesi ilk sırada çıkıyor. Render ile boşta kalan kullanmadığınız G P U işlem kapasitesini paylaşıma açıp merkeziyetsiz bir görüntü işleme ekosistemi oluşturuluyor. İlgi çekici bir proje olmakla birlikte Metaverse olarak tanımladığımız çerçeveye ne derece uyuyor emin değilim ve token ekonomisi nasıl ele alınıyor daha detaylı inceleme yapmak gerekir. Kategoride ikinci sırada Floki coin'i var. Bu altcoin projesinin web sitesine girdiğimizde resmen tüm tuşlara aynı anda basıldığını görüyoruz. Play to Earn, Tokenization Platform, Staking, DeFi, N F T marketi ve daha bir sürü şey. Zaten kendileri de yazmışlar. Bu proje bir meme coin olarak başladı ve biz bu projeye zaman içinde anlam kazandırmaya çalışıyoruz diye. Elbette Metaverse kategorisi altında listelenen projeleri daha detaylı analiz etmek gerekir ama şu ana kadar en azından benim kendi anladığım şekilde herhangi elle tutulur bir Metaverse ilişkisi ben göremedim. Listede devam ettikçe oyun ekosistemleri oluşturmaya çalışan çeşitli girişimler görüyoruz. Axie Infinity gibi herkesin kendi yaratığı olduğu oyunlar da var. Sandbox, Decentraland gibi arazi sahibi olmayı teşvik eden projeler de var. Listede aşağı doğru indikçe Enjin gibi Web üç nokta sıfır uygulamalarına özgü bir blockchain yaratma hedefi olan girişimler de görüyoruz. Daha önce de belirttiğimiz üzere ağırlıklı olarak oyun ekosistemi yaratma üzerine girişimler mevcut ve gene belirttiğimiz gibi çıkardıkları yerel tokenların tam olarak hangi işlevselliklere sahip oldukları veya gelecekte nasıl bir öngörü olduğu tam net değil gibi gözüküyor. Ayrıca dikkat ettiyseniz bahsettiğimiz çoğu Metaverse altcoin'i aslında sanal ve gerçek hayatı bir araya getirmekten ziyade işin sadece kullanıcı etkileşimi kısmına odaklanmış gibi bir izlenim uyanıyor. Bu yaptığımız kısa piyasa analizi sonrasında edindiğimiz kişisel gözlemlerimiz ve Metaverse sektörüyle ilgili çıkardığımız notlar şu şekilde. bir. Bence henüz blockchain ekosistemindeki girişimler bizim bu videoda tarif ettiğimiz Metaverse çerçevesinde değiller. Bu konuda haklı da olabilirler. Çünkü belirttiğimiz gibi gerçek ve sanal dünyaların iç içe geçebilmesi için insanların V R gözlükleri ve çeşitli giyilebilir teknolojik ekipmanlar alması lazım. Bu şu an kısa vade ve orta vadede çok gerçekçi bir senaryo değil. iki. Metaverse dediğimiz kavramın kendisi de netleşmiş bir kavram değil. Gördünüz işte, G P U paylaşımını da Metaverse altına koymuşlar. Oyun geliştirenleri de. Bazı oyun projeleri de iyice kolaya kaçmış. Aynı karakteri iki farklı oyunda kullanabiliyor olunca hemen Metaverse oluveriyor ismi. Şimdi haliyle sektörün kafası karışıkken sektörü inceleyen yatırımcıların kafası nasıl karışmasın ki? üç. Arkadaşlar, Metaverse sektöründeki projelerin yüzde doksan dokuzunda hep aynı tema var. Bak şimdi ben böyle böyle araziler, tapular, N F T'ler çıkarıyorum. Sınırlı sayıdalar. Bunları aman kaçırmayın. İleride müthiş bir oyun yapacağım. Orada kullanacaksınız. İleride herkes bu oyunu konuşacak. Milyonlarca kişi oynayacak. Vesaire vesaire. Yani önden satışı yapıp belli başlı sözler veriliyor ve ileride bu sözlerin tutulacağına yönelik yatırımcı çekilmeye çalışılıyor. Normalde girişimcinin alması gereken ticari risk yatırımcıya devrediliyor. Başarılı projelere baktığınızda bunun tam tersini görürsünüz. Örneğin Bitcoin.
Bitcoin nasıl çıktı? Bakın ben küresel ekonomide böyle böyle problemler görüyorum. Bu problemleri de Bitcoin dediğim ürünle çözüyorum. Buyurun ürün burada. İster katılın ister katılmayın. Hatta Satoshi Nakamoto'nun ünlü bir sözü vardır. Bana inanmıyorsanız veya Bitcoin'i anlamıyorsanız üzgünüm. Sizi ikna etmek için vaktim yok. Metaverse sektörüyle ilgili düşüncelerimiz bu şekilde. Özetle potansiyel yüksek ama daha emekleme aşamasında diyebiliriz. Bu demek değildir ki Metaverse kategorisi altında listelenen projeler değer kazanmayacak. Elbette burası kripto sektörü. Her an her şey olabilir. Zaten kanalımızda sadece bilgi paylaşıyoruz. Fiyat şu olur, bu olur, herhangi bir yatırım tavsiyesi yok. Bu sektör inceleme videolarının devamı gelsin istiyorsanız videoya beğeniler ve yorumlar ile desteğinizi göstermenizi rica ediyorum. Duruma göre ileride başka sektörleri de detaylı mercek altına alacağız. Bir başka videoda tekrar görüşmek dileğiyle.